Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Eymen'le birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın diyecektim de. Oğlum ne ara şey bitti lan? Değil mi?
Hı?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ana. Lan ana!
Lan ana!
Ana! <laughs> Köy buldum.
Köy! Şansa bak. Şans.
Oğlum yemin ederim hiç beklemiyordum lan.
Arkadaşlar hile falan değil kesinlikle.
Tövbe station. Tövbe station. Oğlum yemin ederim var ya. O, aa ayağım, oğlum ayağım şey çarptı ha.
Eren kesinlikle hile değil değil mi?
Hile değil, evet arkadaşlar yemin ederim hile değil de oğlum nasıl? Hiç ilk defa köyde doğdum ha valla.
Hile
İlk defa köyde doğdum. O zaman video çok güzel başlıyoruz arkadaşlar. Hemen karnımız aç. Şu yatağı alalım, sarı güzelmiş. On numara bir yıldız ne mi hemen?
On numara beş yıldız mı?
Bir şey diyeceğim, ben mod yüklüyordum.
Ah.
Mol. Golem bana saldı. Bu ev benim olsun.
Hadi bir elmas çıkar mı?
Hadi bu ev benim olsun mu?
Orada bir sandık olması lazım değil.
Tamam. Uy. Oğlum yemek yok mu? Abi yemek yok abi. Şunları giyelim mi? Evet. Lan niye? Bu niye giyilmiyor? Ha giy. Bu ne oğlum, iki tane var.
Değil.
Aa şunu alabiliyor muyuz? Oy en güzel. Allah be. Tövbe station. Tövbe. Sus. Ne?
Onu, onları öyle kırma.
Niye?
Yok oluyor. Kazmayla kırman lazım.
Yemin et. Abi.
O sarı yatağı da bana var içeride.
<laughs> Oğlum karnım, karnımız çok aç.
Aa, gel.
Hemen şuradan ha. Bulmuşuz.
Şey, aa kitap var aşağı.
İnan bilmiyorum. Hemen bir dur. Tablet içine girsin. <laughs> Arkadaşlar ya hemen hemen oğlum.
Aa, tabii şuradan yazıyormuş.
Sen de video çek diye. Bir dahakine Abu Bekir'e de şeyle çekeceğim ya. Ya bir git oğlum sus. Arkadaşlar şimdi kitaplık mı? Oğlum demir bir şey yapalım ha, ne mi? Hı?
Hı hı.
Ya, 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 ya oğlum şuradan gidelim ya. Üf. Dünya düşsün. Aa Ayaz geldiyse ayva yedik. Allah rahmet. Neyse bak arkadaşlar şimdi. Şimdi hı hı.
Kapıyı çekiyor. Anne kapı. Ayaz.
Evet arkadaşlar şimdi e, ne yapacağız? Şimdi ağaç kıralım. Ya.
Ya Ayaz.
Arkadaşlar kuzenimiz şey gelmiş. Oğlum biz çekek. Oğlum senin yüzünden bir çekemedik dur. Aa Allah, akşam oluyor, akşam oluyor arkadaşlar arkadaşlar. Bir tane yatağımız var zaten, yatakta yatalım o zaman. Herkes giriyor bir daha. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şunu yapıyoruz. Ee, arkadaşlar kuzen geldi. Eymen'in. O yüzden biraz ses olabilir yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi sesimiz de gelmiyor olabilir. Sesi açmayı unutmayın telefonunuzun arkadaşlar, tabletinizin. Evet arkadaşlar. Şimdi ev buraya yapalım mı evi şuraya? Yo, denize karşı olsun şu. Deniz neredeydi? Şurada mı oldu? Deniz buradadır inşallah. Doğru. Orada. Nasıl mı gördüm gözüm? Müp. Şöyle mükemmel. Mükemmel. Abicim beni bir bırak. Bir, iki. Oğlum no. Ya arkadaşlar böyle şey mi olur? Yanlış yaptım. Sen nereye gidiyorsun Eymen?
Buradan yok.
Eymen burada hiç şey kaldı mı? Ayaz'ın küçük ha şu.
Evet arkadaşlar daha yeni e, ses şey oldu da annelerimiz geldi. Hemen video devam ediyor o zaman. Değil mi Eymen abla?
Hı hı.
<laughs> Eymen bana birden sert baktı. <laughs> Eymen niye bakıyorsun ya? Aa, domuz öldürelim mi?
Tövbe tövbe haram.
Tövbe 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 estağfurullah, tövbe tövbe. Ha, koyun.
Koyun.
Koyun deyip tavuğu öldüren ben. Ana çocuğu var lan onun da, yok öldürmek.
Ayıp. Yani ayıp diyorum, yazık.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yazık.
Eymen sen niye terbiyesizleşiyorsun? Eymen bana çok sert baktı. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de videolarımızdan haberdar olmaya aşa aşağıda küçük zili aç.
Hı. Evet arkadaşlar. Doğru değil. Eymen kanalına abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar var onda. Kral kendisi karışmak. Evet arkadaşlar. Kötü yorum yazanları hemen bildiriyoruz Eymen'le.
Evet.
Yani yazmayın arkadaşlar. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne mi Eymen? Arkadaşlar ilerledikçe daha da çok daha da çok güzel videolar şey yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi zombi hiç saldırıya uğramadık. Güzel mi? Ne mi Eymen?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle alalım. Böyle daha da villalarda yapabiliriz. Madeni çıkarırız. Bunun sonu ne olacak çok merak ediyorum. Oğlum köy çıktı ya, hala onun şokundayım ha. Nasıl çıkmayı becerdi lan? Hiç beklemezdim var ya.
Nerede?
Hiç beklemiyordum hiç. Ara ara falan diye iş yapıyorduk.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, şunu hop aldık. Evet, bu kadar yeter değil mi? Değil mi Eymen? Hı? Tamam, sessizce niye diyorsun? Evet arkadaşlar, hemen ben de sessizce duruyorum yarım saattir, niye anlamadım. Hakikaten kafam karıştı. Şunu atalım ya. Şunu da şunu atalım. Atam.
Eren bir dakika ben geliyorum.
Tamam abla. Abla deyip duruyorum kafam. Emin abi. Abi deyip duruyorum işte. Tamam Emin. Hemen deyip. Evet arkadaşlar, şimdi şu şu dursun evimize, evimiz biraz çok mal gibi olabilir arkadaşlar, o yüzden.
Ay. Kapıda yapsın.
Kapı, kapı yapalım. Şundan bir tane yapalım. İlk önce onu yap, yaptıktan sonra yaparız. Şöyle kapı. Of, kaçırıp duruyorum. Hah, girdik arkadaşlar şimdi. Şöyle tamamdır.
Açıp duruyorsan kazma yapsana.
Buraya da abicim sen bir sus. Sen sus. Ben video çekiyorum.
Sen. Lan.
Ya hemen bir dur.
Ama ben senin yerine olsam kenarlara bu odundan koyarım.
Arkadaşlar tam o zaman öyle yapayım. Ne oluyor?
Hmm.
Evet arkadaşlar, bir dahakine bu videoda şeygil de gelir. Kuzenlerimle. Daha iyi. <laughs> Ya. Psikolojik.
Yani bu bile ortasına koy. <laughs> Yama.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şunu da yapalım. Ter bastı. Video sekiz dakika olmuş. Zaten az kaldı arkadaşlar. Birazdan zaten videoyu kapatırız. Ne mi hemen?
Evet.
on dakika.
Oğlum ya şu ağacı at. Attım mı şimdi ben? Hemen gidelim. Evi yaparsak mükemmel.
Karpuz alsana.
Karpuz hakikaten unutmuş. Arkadaşlar karpuz yiyelim, zaten sıcak havadayız. Rahatlarız. Eymen sus bir. Şşş. Ya Eymen sen çocuğu iş yapıyorsun, sen de gülün arkadaşlar, bir daha bu ikili video. dokuz dakika olmuş zaten. Biraz az video oldu ama bir dahakine çok video gelir. Kusura bakmayın arkadaşlar, şimdi kuzenim geldi vardı. Kuzenim diyorum. Ayaz. Ayaz, Ayaz. Katil paylanço. Oğlum niye olmuyor? Hah. Şimdi şuraya da, şunu da alalım. Evet. Sonra da video kapatırız zaten arkadaşlar.
Beş dakika oldu ki.
dokuz on dakika. Oldu. on dakika oldu. on bir on iki olsun kapatırız belki. Değil mi? Hı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar şimdi yapıyor. Hadi hadi. Hadi. Minecraft. Minecraft mı? Manager. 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 Tövbe. Oğlum evim nereydi benim?
Hayır. Buralarda şurada şurada.
Hayırlı işler. Sağ ol. Hayırlı işler dedin ya, sağ ol dedim ben. Sağ ol kardeşim. Alo.
Dur.
Aha. Bir de onlar gibi.
Şşş. Dur lan. Hayır. Dur sen. Dur bir.
Fatih abi.
Tamam. Kim o?
Gel oğlum şapkanı.
Dur getireyim.
Tamam gidiyoruz biz anneciğim, o tamam.
Evet arkadaşlar şimdi yapıyorum. Kafam dağıldı. Ben sessiz oynamayı daha da çok sevdiğim için konuşmuyorum. Yarım saattir konuşuyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şunu da yapayım.
Hadi kapıyı kapatacak abi.
Kal. Evet arkadaşlar şimdi hemen yapıyoruz. Şunu da yapalım. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu başlangıcı acayip kötü oldu. Öbürlerinde çok güzel olacak yemin ederiz. Bir de arkadaşlar şey tamam sus.
He, PlayStation.
Bir dakika video bitiyor. Arkadaşlar video kapatıyorum zaten. Arkadaşlar öbüründe kalacağız kalacağız. Daha da çok şey yapacağız. Ondan sonra çekeceğiz arkadaşlar. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.